Antalya Serbest Bölge'nin Şubat ayı ticaret hacmi yüz on nokta beş milyon dolar olarak gerçekleşti. Yapılan açıklamaya göre geçen yılın Şubat ayında yetmiş bir milyon dolar olarak gerçekleşen ticaret hacminde yüzde elli altı oranında artış yaşandı. yüzde doksan sekiz oranında doluluk oranına sahip Antalya Serbest Bölge'nin ticaret hacminin tamamına yakınını sanayi grubu imalatı oluşturuyor. En çok ticaret hacmine sahip ülkeler Almanya, Hollanda, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. Ayrıca Şubat sonu itibarıyla on adet yatın üretimi tamamlanıp sahiplerine teslim edildi. Bölgede üretilen toplam deniz aracı sayısı ise beş yüz yirmi iki oldu. Antalya Serbest Bölge'de yirmi dokuzu yabancı sermayeli olmak üzere toplam seksen sekiz firmada beş bin altı yüz yirmi yedi kişiye istihdam sağlanıyor.